Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber izleyici haritalarının yani Haritanı Gönder Oynayalım adlı serinin ikinci bölümünde olmamız lazım. Çünkü ilk bölümünü çekmiştim ben bunun, daha sonrası <laughs> gelmemişti. Uzun bir aradan sonra devam ediyoruz. Bu arada haritalarınızı atmak için aşağıdaki linkten bana gönderebilirsiniz. Haritanın sürümünü lütfen yazın. Orada haritanın sürümünü yazma yeri var zaten formda. Ve nasıl upload edeceksiniz? Dosya TC'ye upload edin. Oraya da indirme linkini koyun veya Mediafire olabilir. Nereye ediyorsanız işte. Orada indirme linki yazan yere upload edip o upload sitesinin size verdiği linki yazacaksınız. Ben oradan indireceğim işte. Ve sürümünü lütfen yazın. Gerisi önemli değil zaten. Gerisini map'e yazarsınız. Hani adınız, soyadınız falan buraya yazarsınız. Neyse. Vakti Diyar'ın senin için hazırladığı Vakti Diyar'ın herhalde ismi bilmiyorum lan hani. Map'e hoş geldin. <clears throat> Hoş bulduk. Bu arada çok hastayım, boğazım çok kötü. Kusura bakmayın, konuşamıyorum. Evet, şu ses şu an boğazımdan çıkıyor. Neyse. Kanalıma destek ol ve map'in tadını çıkar demiş. Tamam, kanalını yazsaydın keşke buraya. Neyse, Batuhan Çelik'e yapılmıştır. <laughs> Çelik'e. Kurallarımız Game Mode 0 normal hile yok. İşte Game Mode 0 normalde oynayacağız. Hemen yapalım bunları. Game Mode 0. Niye böyle olmadı lan? Difficulty normal. Bir de hile yok. Tamam, yok zaten. Zaten hikayeli aşağı in diyor. Tamam, aşağı inelim. Evet, şimdi böyle bir yere düştük. Chest'imiz var. Bir tane günlük var. Bir tane de şartel var. Tamam, bakalım. Günlüğümüz ne? Bugün dedemin ilk kez sandığını açtım ve orada şalter vardı. Hemen onu aldım ve dedemin gizli odasına girdim. Dedem günlüğünde o gizli tuttuğu kurt köpeğini arda arda söylüyordu. Ha. Dedesinin günlüğünü bulacağız herhalde. Dur bakayım. Dedesinin gizli tuttuğu oda burasıdır çünkü. Ha, burası açılmıyor. Tamam, girdik. Bu arada böyle map'ler atın. Aynen böyle hikayeli falan map'ler atın. Çok güzel oluyor bakın. Mükemmel ya bence. Şu an bir sürükleyici bir hikayesi var yani. Ne olacağını bilmiyoruz. Ha, tamam, vagonla gideceğiz. Hatta şunu da alalım da belki lazım olur. Biniyoruz vagona. Giderken de günlük dedemin sık sık indiği yer burası olması gerek. Çok iyi bir yer. Tam sakinlik yeri. Ama dedemin o düşmanları köpeğe bu ulaşmalıyım. Umarım bir hızlılık yolu. Ha. Dedemin düşmanları diyor köpeğine zarar vermeden. Çok güzel bir hikaye yapmış sanırsam. Hani böyle yani bayağı kapsamlı bir hikaye yapmış gibi geldi bana. Neyse, hadi burada durduk. Neymiş? Günlük 3 okuyoruz. Ya dedemin düşmanları buraya da girmişler lan. Yukarısı okyanus da olabilir ya da bok da çıkar. <laughs> Neyse yüzeyim demiş. Dur dur dur. Devam et. Evet, orada arkadaş bir komiklik yapmış. Tamam. Şunu alalım. Yüzerek çıkacağız. Dedesinin düşmanları buraya da gelmiş çünkü. Evet, şu an yüzerek çıkacağız yani inşallah.
Heh, tamam. Çıktık mı? Çıktık. Allah Allah, ne var lan burada bu kadar? Çıkıyoruz hala. Heh, tamam, burada bir yol var. Böyle devam edeceğiz herhalde. Dedesinin düşmanları da neymiş? Dedenin düşmanlarını sikeyim, böyle dedem olur. Heh. Oha. Böyle <laughs> çok güzel ama ya. Gerçekten çok güzel hikaye. Böyle mapler yapabilirsiniz işte. En sevdiğim map türü ya bu. Çünkü açıklamasında şey yazmış hani map açıklaması yere de koydum ben forma. Gönderdiğiniz map'i açıklıyorsunuz orada ne işe yaradığını falan işte, eğlence mi, parkur mu? Parkurları genellikle ben atlıyorum çünkü yani bol parkuru sevmem. Hem video sıkıcı oluyor hem de yani parkur oynayamıyorum pek. Ama böyle hikaye çok güzel oluyor. Fakat nereye kadar <laughs> böyle gideceğiz onu da bilmiyorum. Birazdan acıkacağım. Acıkırsam Peaceful'a geçerim. Evet, bayağı bir gideceğiz sanırsam böyle. En güzeli. <laughs> Şöyle gidelim sonuna kadar. Ha, şurada bir blok gördüm sanki. Tamam, bunu yani böyle koşsaydık çünkü vakit geçmezdi. Ha, blok gördük ve aşağıda sanki bir şey var gibi. Tamam. Ha, buraya gelecektik yani gelseydik. Game Mode 0'a tekrar hani geçebiliriz. Günlük 4 ve 2 tane eşya vermişiz. Evet, güzel. Emin olalım ki yolculuğum sıkıcıydı. Yol burada bitiyor. Suyu tekrar gireceğiz. Sandıktaki malzemeleri almak gerekiyor. Haydi hayırlısı. Tamam, hadi hayırlısı bakalım. Şu okuduğumuz şeyleri atalım şöyle. Heh. 2 tane eşya verdi bize burada. Bakalım ne yapacağız. Shader bu arada güzelmiş, suyun altı falan. Burada ne yapıyoruz? Ha, tamam, böyle devam ediyoruz. Çok güzel hazırlanmış map. Tamam. Oh be, sulardan kurtuldum. Hadi yaklaştım dedemin köpeğine demiş. Şimdi dedesinin köpeğine yaklaştık. Aa, şarteli bulmak için burada kazı yapmalıyım. Ha tamam, kazı nasıl yapacağız? Burayı mı kazacağız? Öyledir büyük ihtimal. Heh. Bu mu lan? Bu değil. Devam edelim bakalım. İleridedir herhalde. Şöyle devam ediyorum. Bayağı bir ileride mi acaba? Şuradan gireyim en iyisi ha. Lan kazmamın süresi bitiyor ha. Nerede bu şey ya? Dur bakayım, nerede şartel? Direkt buradan girerim <laughs> aslında. Bu şekilde girerim de neyse, şarteli arayalım. Kazmamın süresi bitti zaten, onu bulamayacağım büyük ihtimal. Tamam, gidiyorum ya. Şarteli bulamadan gidelim, tamam. Şöyle ilerleyelim biz. Demir vardı. Kömür var. Tam güzelce bir tünel hazırlanmış. Gidiyoruz işte buradan. Günlük 7 diyor. İşte o savaşmam gereken an. Hepsini avlayacağım. Keklik gibi hadi bakalım. Keklik gibi alacağım hepsini demiş. Bakalım.
Burada kimse yok şu an. Bu ne olmuş lan? <laughs> Map'i yapan arkadaş burada şaşırmış mı? Ne olmuş? Bu ne olmuş lan buraya? Neyse şunları almadan geçmeye çalışalım. Burada bir patlama olmuş sanki ya. Bu ne oldu? Ha, şurada bir şartel var bak. Niye bulduk onu bilmiyorum ama. Herhalde lazım olacak. Yürü bakayım. La bura niye böyle? Ha. Allah Allah. Map mi karıştı? Ne oldu? Anasını keseyim. Ha, buradan da kürekle günlük 9'u bulduk. Şurada biraz karışıklık oldu ama neyse hadi bakalım. Bu dedemin mezarı. Bana ölünce mezar mı? Dur, uzaklaş lan. Mezarı ben sevmem ama. Mezar <laughs> dedemin mezarı diyor. Bu dedemin mezarı. Bana ölünce mirasımı sana bırakacağım demişti. Hadi bakalım kürekle dalalım la. La dedesinin mezarını mı kazacağız? Abi satar yürü git ya. Ben mezar falan kazmam. Devam et. Köpek sesleri duyuyorum. Dedemden kalan son emanet yaşasın, zarar gelmemiştir umarım. Yahu. Ben mezar... Oğlum mezarın içine girilmez lan. Akıl işi değil ya. Allah diamond bırakmış lan, dedeye bak. O böyle dedeye can kurban. Topla topla hepsini topla. Tamam çık mezar çık çık lan. Kabir azabı çık. Çık çık çık. Kapat şurayı. Heh. Güzel. 10 numara miras bırakmış. Vallahi 10 numara olmuş. Allah dedesinin köpeği lan. Sen misin lan köpek? Koçum benim gel. Gel bakayım sen gel. Seni biraz yavaş. Bak yavaş. Şimşek çakıyor yavaş. Seni biraz gezdirsek iyi olur. Şu köpeğe vurduk bir kere ama neyse. Kemiği var. Son günlük diyor. Şu kemikle ayağa kaldırayım helal olsun. Ve hele şu gerçek hazineye ulaştıktan sonra Vakti Diğer kanalına abone olmayı unutmayın. Ha, kanal ismi şu. Vakti Diğer kanalına abone olmayı unutmayın. İstiyorsanız abone olun. Vakti Diğer diye bir kanal varmış. Oraya abone olabilirsiniz ve son işte dedesinin vasiyetini yerine getireceğiz şimdi. Köpeği ayağa kaldıracağız herhalde bununla. Ama bu köpek şey. Şu an bana evcil değil yani bu köpek. Şunun ayağa kalkması lazım ama. Sağ tıklayınca ayağa kalkmıyor bu. Neyse. Teşekkürler Batuhan Çelik. Vakti Diğer kanalına abone olunuz. Vakti Diğer <laughs> demiş. Teşekkürler Batu. Eyvallah size teşekkürler. Ama dedenin köpeğini ben böyle hain bir şekilde kesiyorum. Neyse, hoşçakalın arkadaşlar. Bu tür böyle güzel haritalı, yani haritalı ne lan? Hikayeli haritalar gönderirseniz çok güzel olur. Şu pozla bitirmek istiyorum. Hani selfie çekiyormuş gibi. Çok güzel durdum şu an. Şöyle ha F1 ile de. Neyse hoşçakalın. Bay bay. Like atmayı unutmayın bu arada. Güzel bir like atarsanız sevinirim. Haritalarınızı aşağıdan gönderiniz. Ve sürümünü lütfen yazın gönderirken. Hadi bay bay.